Hatırladın mı lan beni? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Fakat play diyorum. Ben bir kere easy modda denemiştim. Ee, tabii ki de geberdim. Ama oynayamıyorum abi. Vallahi easy modda oynayamıyorum ya. Prestige'de oynayacağız. Oğlum yapacak bir şey yok lan. Ben pro muyum lan? Lan ben pro muyum lan? Lan sizce ben pro muyum yani? Bundan sonra da Inside atmayı planlıyorum. D bir. Bu arada Granny ile Grandpa yok, bilginiz olsun. Yanlış moda, yanlış şey aldık. Ya, doğru şey aldık değil mi? Arkadaşlar biz Prestige'i almıştık değil mi? Evet evet. Biz Prestige'i almıştık. Bakın bak. Tabii Grandpa falan gelecek mi o önemli. Arayalım bir şuraları. Bant yok be, bantla işimiz yok abi. Kapıdan kaçacağım. Safe key. Aa, security key burada. Security key'i al abi. Security. Security güvenlik demek. Helikopter yok be. Helikopterin yerini bilmiyorum ki. Oyunda helikopter mi var lan yoksa? Şuraları bir açak hocam. Ya iyi başlamamız gerekiyor. Bot key. Ya bot. Al onu götüne sok ya. Of. Şu kitabı da açık. Burada Slender'ın yazıyor. Günlükmüş bak o. Bize silah anahtarı lazım. Weapon key. Weapon key. Şunda bir şey var mı? Ya bir umut işte ya. Yukarı çıkalım. Burada da bir şey yok. Oğlum hiç böyle bir şey yok. Ama bura wrench. Ya wrench ne işimize yarayacak ki ya? Oğlum. Oğlum hiçbir şey yok lan. Elimizde bir security key var. İyi olan. Aha, levye bulduk. Bak güzel oldu bak. Levye iyi oldu. Şuradan da bir padlock ver de yaşayalım. Sen adamsın bebeğim. Evet, oyun gerçekten bana bir adamlık yaptı. Normalde böyle şeyler yapmazdı. Padlock verdi direkt. Security key'i aç abi. Aç security key'i elinden. Oo, kapı kolunu da bulduk. Bu güzel oldu. Bak bu güzel oldu. Yukarı çık. Ama şimdi bizim tek işimiz var. O da yani... Oğlum biz kaçtık. Arkadaşlar kaçtık. Vallahi kaçtık. Billahi da kaçtık. Padlock var burada. Padlock. Biz kaçtık arkadaşlar. Oradan bir beklentimiz yok. Door lock işimize yaramaz. Kapı kilidi işimize yaramaz abicim.
Oyun bitti. Bitti abi, oyun bitti. Oyun bitti. Yani sana şöyle diyeyim. Silaha ihtiyacımız yok, onu söyleyeyim yani. Buradan düşelim. Şimdi ne yapacağım söyleyeyim mi? Bak kaçtık aslında. Aa kaçamadık lan, doğru doğru. Kaçamadık. Hani şu elektrik kesme şeyi var ya arkadaşlar. Ya bizim onu bulmamız gerekiyor ama o da Padlock key'i bulduk ya. Aşağıda bir yer daha açarız. Bu arada buraya girebiliyoruz. Ya buraya giremiyor muyuz? Extreme'de falan girebiliyoruz galiba, öyle biliyorum. Ya şu botun oraya da bir bakalım. Bak oğlum, elin kolun rahat dursun. Bu ne oğlum? Burada padlock key lazım değil mi ya bize hiç? Bak padlock key burada değil mi? Buraya padlock lazım değil mi? Evet bak padlock key. Padlock. Yani botun orada da pek bir şey yok. Orayı yukarıya açtık ya. Şimdi elektriği kesmemiz gerekiyor. Elektriği kesmezsek hiçbir şey yapamayız ki. Silaha ihtiyacımız var yani, o kesin. Yürü. Oğlum, oğlum Çerkezköy'de de şu an öyle bir yağmur yağıyor ki. Dışarıda bakıyorum ikide bir. Levyeyi alacağım da ilk önce padlock'u alacağım. Padlock gel buraya. Ee, hani şu elektrik kesme şeyi var ya arkadaşlar. İki şansımız var. Pat, aşağıda padlock key lazım bir anahtar var. Aman şu elektriğe çarpmadan al. Tamam. Padlock at. Yok yok padlock atma. Dur dur. Padlock key lazım dur. Padlock'un lazım olduğu bir taraf daha var. Padlock şu konuda da lazım. Le bu arada biz galiba kazandık arkadaşlar. Çünkü levyelerden hemen o şeyleri falan açacağız ya. Galiba oyun bitti yüzde doksan ihtimalle. Padlock'u aç. Bu ne kolu? Ha bu, bu burayı açıyor. Bu da bot, bottan kaçmak için değil mi? Tamam abi. Padlock'ta bir işimiz kalmadı. Padlock'u at gitsin. Padlock ana kapının da aşağıdaki şeyi açmak için galibaydı. Galibaydı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Wrench'i alacağız. Ya wrench'i şimdilik almayalım. Daha çünkü işimiz var. Levyeyi burada var. Levyeyi alalım. Şu kutuları bir devir. Levyeyi alalım abi şuradan. Şuradan bir levyeyi alalım. Yani bir rahatlayalım.
E, levye atma, dur dur. Levye atma. Şimdi oyunu bitirmemiz için arkadaşlar bizim bir şeye daha ihtiyacımız var. O da hani şu yeşil şey var ya arkadaşlar, onda elektriği kesiyoruz. O lazım işte ama o, o da burada bir yerlerdeydi. Eh bak burada işte. Aç. Allah seni kahretmesin ya. Ee, yukarıda da bir tane vardı. Hatırlıyorum hatırlıyorum. Yukarıda da bir tane vardı.
Beni kandıramazsın.
Evet, oyun beni kandıramaz. Şu an Granny sıkıcı olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok. Korkuyorum aga ya. Bitti. Oyun bitti. İşte bak bir de şöyle dur. Jutik please. Bak bununla ne yapacağız söyleyeyim mi? Ee, bu tabloyu kabloyu kestik. Bitti. Ee, başka ne kaldı ya kapıda? Ha, kapı kolu kaldı. Dur, kapı kolu kaldı. Kapı kolunu da alalım ve bitirelim abi. Biz buraya bakmış mıydık? Outside diyor. Ya hiçbir şey anlamadım. Vallahi anlas anladıysam Arap olayım. Weapon key bulduk. Oğlum silah anahtarı da buradan çıktı. Vallahi bu seferki Granny'yi çok bereketli ha. Evet, kapı kolu burada ama bizim weapon key yani silah anahtarına ihtiyacımız yok. Kapı kolunu takacağız ve buradan defolup gideceğiz. Yani hayalet modunu ne kadar hızlı bitirebilirim ki abi? Bitirmişti hızlıca. Bilmiyorum. Bitti. Takalım. Hazır mıyız? Haha. Koş oğlum koş. Koş koş, tabana kuvvet koş. Ne oldu lan Granny? Baksanıza Granny, Granny ile Grandpa şaşırtmış bak biz bunu nasıl kaçırdık diye. Kapıdan kaçmışız işte. The end. Aa no. Abi vallahi bak benim için şimdi hiçbir şey sökülmez. Ben tokatladım mı tokatladım. Prestige'de olsa da tokatladım arkadaşlar. Videoyu çok uzun yapmak da istemiyorum. Ya tabii video biraz kısa oldu. Video biraz kısa oldu arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmamanızı e, diliyorum. Diliyorum. <laughs> Arkadaşlar ya bu seferlik videomuz böyle olsun. Zaten bu videodan sonra Inside atarım galiba. Evet, Inside atacağım. O yüzden like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. O zaman o zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.